Dürüstlük, zamansızlık, renkler. Mekan tasarımında inandırıcılık çok önemli. Müşterinin sahiplenmesi için mekanı inanması gerekiyor. Sanat eserleri olmayan bir ev tasarımı düşünemiyorum. Evin zamansızlığı da buna bağlantılı zaten. Zamansız kimlikli ev seviyorum. Evimdeki en sevdiğim şey mimarinin getirdiği konfor. Yani yüksek tavanlar, iç içe geçen mekanlar, mutfakta interaktif arkadaşlarını paylaşarak bir şeyleri ortaya çıkarmak, gündüz ve gece ışığının farklı olabilmesi, özellikle de galeri esprisinde duvarların bütün birikimlerimi, bütün koleksiyonumu sergilememe olanak tanınması benim için çok önemli. Gündüz ve gece bambaşka iki mekana dönüşebiliyor doğal ışığın ve yapay ışığın katkılarıyla. Bu yüzden benim için çok farklı bir yeri var bu evin.